Saf olanın uykusu geldi. Ama buradan da çıkamıyorum.
Kime bağırıyorum ben buradan? Ben buradan kime?
Ha, kirpinin yuvasını bulduk.
Aa, bu bir sebzeye sıkıp çıkacağız abi ya.
Al, internetten açıp bakacağım kirpiler ne yer diye artık.
Elimize batabilir dedim. Dikenli olur kirpi.
Oyuncu aile.
Şaşkın hırsızlar başlıyor.
Evet arkadaşlar, sizin de çok sevdiğiniz şaşkın hırsızlara başlıyoruz. Bakalım bu bölümde neler göreceğiz. Hemen yorum yapalım hemen. Burada çam ağacı var ama bak burada bir hayvan var.
Tamam.
Kirpiye benziyor.
Ya çok tatlı. Bunlar yılbaşını yeni mi kutluyor? Diğer 2022'ye az kaldı. <laughs>
<laughs> Bence de yılbaşı ile alakalı, çam ağacı ile alakalı bir şey yapacağız ama bölüm başlamadan önce mükemmel sayıda unutmadan tam şu an sırası.
Evet, beğeni bekliyoruz arkadaşlar.
Yılbaşı kutluyorlar bence de.
Oo. Şömineyi yakmışlar, kıyafetlere bak ya. Çok şaşkın bunlar.
<laughs> Saf olan yine bir şeyler düşünüyor. Teker mi koymuşlar üstüne?
<laughs> Tuvalet kağıdı, kova, ayakkabı.
Tuvalet kağıdı var. <laughs>
<laughs> Süsledikleri şeye bakar mısın?
Saf olan hakikaten saf.
Aha bir de <laughs> fotoğraf çekiyor.
Bak boss geldi, sinirlenecek.
Bak geldi. Bu ağaç böyle mi süslenir salak diyor. <laughs>
<laughs> Bence de saf olan boss kızdı saf olana, dediğin gibi
Hiç. <laughs>
Sleeping, you lousy good for nothing tool.
ağacın süslenmesini beğenmedi, ben de beğenmedim. Ayakkabının ne işi var?
Evet, ayakkabının mı? Tuvalet kağıdı var. Tuvalet <laughs> kağıdı yani ayakkabıya mı takıldı?
<laughs> Hemen evin her tarafını gezelim. Arada bir de yıldızlarımızı toplayalım.
Evet.
Enerjimiz full. Saf olan nerede? Yakınlarda hissediyorum. Yukarıda mı?
Nerede?
Yukarıda sanırım. Bu odalarda bir şey bulacağız mı?
Bakalım, arıyoruz.
Farklı bir şeyler, farklı bir şeyler.
Farklı bir şey yok.
Saf olanın uykusu geldi. <laughs> Masada da bir şey yok.
Aa, ne gördüm?
I wonder where the money's hidden.
Bak bak, karşıda bir şey var.
Sağlık çantası var. Ama bunun üzerinde harfler var.
Bu ne ya?
Çabuk söyle. S mi, P mi, T mi?
Amadım, bemedim, cemedim, demedim.
Bunlar şey gibi ya, deprem dalgaları gibi. P olsun, en güçlüsü P'dir.
Tamam, P'yi seçtik.
<laughs>
Başka bir şey var mı? Şurada bir şey gördüm ama bu ne? Et var, sebze var.
Aa, et var, sebze var. Ete mi sıkacağız acaba?
Biz bunlara mı? Bilmiyorum. Ete sıkıyorum. Sıktım.
Hayır. Yanlış mı yaptık acaba?
Tamam, çok güzel, bilmiyorum.
Eti ne yapacağız?
<laughs> Bunu aldım. Hemen hızlı bir şekilde evin gezmeye devam edelim. Evde başka bir şeyler bulabileceğiz mi?
Evet. Koşturuyoruz arkadaşlar. Şu anda
Boss yukarıda, saf olan dışarıda. Üst tarafa, üst tarafa, üst tarafa. Boss görmedi değil mi?
boss yukarıda geziyor.
Yukarıda o spor odasının oraya gidiyor. Ha, burada bir şey var.
Aa, bir şey daha var. Ne bu, şampuan mı? Ne bu?
Hayır, yeşil sprey. Bence çam ağacını değiştireceğiz, onu da boyayacağız.
Evet.
Ve o hayvanla bir hayvan bulmamız lazım bizim.
Ya baştaki kirpiyi bulalım.
How good did these bad boys look on the front page of that newspaper?
Aynen, bizim kirpi bulmamız lazım.
Başka ne var? Ne var ne?
Boss olanla karşılaşma.
Hayır.
Nerede geliyor? Nerede geliyor?
Hayır, hayır, hayır.
Buradan gelmiyor. Hop hop atladım.
Ay, gitti enerji kalmadı.
Bir yerden de boss geliyor. Oradan da saf geliyor.
Allah, kaç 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 kaç.
<laughs> Biz nereye girmedik? Bizim yukarı gitmemiz lazım. Buradan çıkıyorum. Oradan da boss geliyor.
Hayır, boss geliyor.
Ay, geri atladım.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
<laughs> Bodrum'a, Bodrum'a.
Bodrum'a da git. Her seferinde aynı şarkıyı
Hey,
<laughs>
söylüyorum arkadaşlar.
come on out now.
Burada bir şey var.
Bodrum'la ay konuşamadım.
<laughs> Başka bir şey buldum.
Ay. Aa, süsleme
Tamam, bunu alabiliyoruz.
Kirpiyi süsleyeceğiz demek ki.
Süsleyeceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim dışarı çıkmam lazım. Kirpi bulacağım ama buradan çıkamam.
Zaten bak ne diyor? Kirpi diyor, şey yap diyor, bul diyor.
Aynen, kirpiyi bulup aynı yiyeceği ona vermemiz lazım. Kirpi nerede kirpi?
<laughs> Allah'ım çam ağacına bak ya.
Bunu değiştireceğiz.
Kovalı kovalı.
<laughs> Şimdi evin etrafında hemen <laughs> bilmiyorum.
Kirpicik. Kirpi nasıl çağrılır ya? <laughs> Kirpiyi nasıl çağırabiliriz?
Bilen varsa yoruma yazsın.
Ki bizi bizi desen olmaz ki.
Burada bir şey var. Bir dakika.
Ne var?
Aa, kirpinin yuvasını bulduk.
Aa, bulduk.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemeği buna vereceğiz ama kirpiler et yemez ki.
Hop hop hop.
Kirpi çıktı.
Aa, geliyor demek ki yiyormuş.
Bilmiyorum, et yiyecek mi?
Ay yedi. Bak yiyor eti. Nem nem afiyet olsun.
Şu an ne oluyor bilmiyorum ama eti yedi.
Aa! Aa! <laughs> Ne yaptı o, üstümüze atladı.
Bence kirpiler et yemez. Yanlış yaptık.
Ama yedi.
Hemen. Hayır, kirpiler et yemez. Yandaki sebzelere verecekti. Kirpiler et yer mi? Yemez.
Yer mi? Soruyorum size, yer mi?
<laughs> Yemez. Hemen sebzeleri deniyoruz. Hemen gidip tekrar deneyelim ama bu sefer sebze deneyelim. Bak burada bir yerdeler. İkisi de yukarıda, çok güzel. Hemen sebzeyi alıp gidip şeye verelim.
Ya peki şu soruyu sana yöneltmek istiyorum, şu soruyu.
Sor bakalım. <laughs>
Acaba o P değil de başka bir şey miydi?
Ben bu sefer kendi şansımı kullanacağım. S'yi aldım. <laughs> Ve S'yi sebzeye. Ama çok fazla DM yapmamız lazım.
Peki ya P sebzeye olabilir mi?
Bilmiyorum, çok fazla seçenek var. Hepsini deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Çok eğlenceli. Şuradan süsü de alacağım hemen. Süsü unutmamak için süsü de alacağım.
Aa sprey de kaldı.
Aa, sprey de kaldı. Ha, spreyi de alalım.
Evet. Domti. Şunun şarkısına bayılıyorum ya.
Dom tü tom tü to to.
Domti domti do do. <laughs>
<laughs> Boss'u görmeyelim. Boss yakınlarda ben sana.
Şey, önüne çıktı.
Geliyor burada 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 burada. Sprey neredeydi? Sprey burada mıydı? Sprey burada. Aa, burada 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 burada.
Yakalandık, gittik gittik gittik, yakalandık ya, kaçamadık ya.
Ama saf olan ne oldu? Odaya girmişiz. Boss da arkamızdaydı. Kaçacak hiçbir yerimiz yoktu. <laughs> Bence çok güzel yakalandık.
Yazık bize, yazık yazık.
Tekrar deniyorum. Bu sefer kesinlikle yakalanmayacağım. İkisi de yukarı çıktı. Hemen hemen sebzeyi alıp gidiyorum.
Tamam. Herkes yukarıda. Hemen sebzeyi alıyoruz.
S'yi deneyememiştik. Hemen S harfini ve sebzeyi deneyeceğim. Aldım mı? Aldım. Koş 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 koş.
Ya bu hangisi ama ya? Yine bence yanlış bir şeyler dönecek ortalıkta.
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. O yukarıda dans ediyor yine. Yukarıya da çıkıp neyi alacağım biliyor musun?
<laughs> İşte dans edemiyorum, farkında mısın?
Boyayı alacağım hemen. <laughs> Ha, nereden gördü? O öbür taraftan.
Geliyor.
Şurada boya var.
Hey you.
Boya var. O nereden geliyor?
Hey you. Geliyor.
O nereden geliyor?
Ya arkandan geliyor.
Buradan mı geliyor? Şuradan.
Ne bileyim nereden geliyor?
Şuradan. Aa, burada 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 burada.
Geliyor, bir yerden geliyor.
Gelme. Gelme.
Kaç. Kaç.
Lütfen saf çıkmasın karşıma. Saf da burada.
Aa!
Gel.
Kapı var, kapı.
Çık.
Zıpla şuradan.
O nerede gidiyorum?
Aa, saçından gidiyor.
Gördün mü?
Hadi gel gel.
<laughs>
<laughs> Nanik nanik, hadi gel gel.
Gelemediler ama aşağı iniyor. Benim buradan hemen aşağıda mı gelecek yanıma?
Evet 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 evet, geliyor geliyor, biz bittik.
Ciddi söylüyorum, aşağı geliyor.
Aa, gelmiyormuş.
Buradan çıkacağım ama buradan da çıkamıyorum.
Kime bağırıyorum ben buradan? Ben buradan kime bağırıyorum?
<laughs> Aşağı çıkamayacağım ama saf olan orada kapının önünde duruyor. Bak şurada bir yerde.
Ya bir git abicim be. Öbür taraftan çıkamayacağız.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Öbür taraftan çıkacağım.
Neredeyiz?
Kaçtım.
Ha o gidiyor.
Kaçtım. O nereden gidiyor?
Öbür taraftan bak. Şu taraftan çıkacak. Şu taraftan biz.
Tamam çok güzel. Gel gel. Buradan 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 buradan.
Gördü. Gördü.
Geliyor mu? Hala geliyor.
Aman tanrım dedim, gördü, geliyor arkamıza.
Gel, gel.
Hadi gel. Giremedin mi sen, ne yaptın?
Girdim, şuradan çıkacak bak, şuradan çıkacak. Şuradan şuradan çıkma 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 çıkma.
Sen çık. O çıkmadan sen çık evden.
<laughs> Spreyi de aldık değil mi?
Evet.
Hız al. Bir şeye bastım.
Aa, Chester.
Enerjimiz çok az kaldı. Hemen bu sebzeyi de veriyorum. Kirpi ne yapacak kirpi?
Ah. Ah Chester.
Korktuk senden kirpi kardeş. Çıktı kirpi tekrardan.
Ya lütfen bunu ye. Bak bu sebze. Senin yiyebileceğin havuç havuç.
Bunu ye, seni çam ağacı yapacağız. Çam ağacını aynen. Sebze yedi mi?
Evet evet. Bu havuç ya geliyor.
Ye. Gelme.
Yine geldi.
O zaman son bir tane harf kaldı, onu deneyeceğiz.
Evet evet.
<laughs> Hemen onu deniyoruz.
Onu deneyeceğiz.
Hemen hemen hemen. Tekrar geldik. Ben burada ne alacağım biliyor musun? Hiç kullanmadığımız artık T var ama burada.
Aa, Tester geliyor.
Lester gel. Lester mısın nesin, gelme.
Lester mısın? Tester mısın? Nesin?
Gelme. Gelme, şuradan çıkacağım. Tam o benim arkamdan geliyor.
Lester.
O diğeri de iniyor. Hemen şuradan sebzeye sıkabilir miyim?
Ya bir sebzeye sıkıp çıkacağız abi ya.
Da. Alt tarafı çam ağacı yapacağız bir tane kirpiyi ya.
Lester geliyor. Aa o şeydeymiş, dur gelmiyormuş. Buraya gelmiyormuş.
Buraya ama yakınlarda bir şey söyleyeyim mi? Aa, ayaklarımı gördüm.
Lester.
Ayaklarımı gördüm.
<laughs> Lester.
<laughs> Küçük ekrandan ayaklarımı gördüm.
Nasıl çağırıyor böyle Lester diyerek.
<laughs> Boss olanı ben seviyorum açıkçası.
Ya bu boss var ya. Ben sevmiyorum. Seni sevmiyorum boss. Sevmiyorum ya bu.
Şu an boss olan kayıp ve beni çok tedirgin ediyor biliyor musun? Burada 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 çok yakında.
İşte burada. Aa, tam görmedi diyecektim.
Gördü. <laughs> Gördü. Yine yeniden gördü.
<laughs> Yeniden gördü.
Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Gördü, bir daha gördü.
Burada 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 burada.
Kaç.
Görmedim. Gördü.
Kaç. Yine gördü, geliyor.
Şuradan. Daha çıkamıyorum. Çıktım.
Boss.
Çıktım. Şey nerede?
Boss seni sevmiyorum boss.
Lester nerede? Saf nerede? Saf da yakında biliyor musun?
Lester'ı bilmiyorum.
Bence yakında bir yerde.
Bilmiyorum.
Burası gitti.
Kaçamıyoruz, kaçamıyoruz.
Hemen kirpiye gitmemiz lazım. Kirpi kardeş ne olur bu sefer ye ya.
Lester.
Şunu ye, ne vereceğimizi şaşırdık sana.
Lester.
İnternetten açıp bakacağım kirpiler ne yer diye artık.
<laughs> Lütfen ye.
Bu değil mi? Verdim.
Lütfen ye üstümüze.
Lütfen.
Bak bize bakarsa atlayacak demektir. Çok kötü baktı.
Tamam, uzak dur biraz. Sakin sakin ye. Atlama yani, kızabilirsin.
Ha, bayıldı.
Tamam. Çok güzel. Bunu gidip hemen ne yapacağız biliyor musun bence? Çam ağacı yapacağız.
Ama dur, alma sakın.
Pişt, kirpi. Pişt, pişt.
Batabilir elimize batar.
Ya.
Batabilir elimize batabilir dedim. Dikenli olur kirpi.
Eldiven bulmamız lazımmış. Hemen eldiven arayacağız. Koş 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 koş. Eldiven eldiven eldiven. <laughs> Hemen bu camdan gireceğim. Eldiven arayacağım burada.
Aa, Lester.
Burada. Lester Lester Lester.
Eldiven nerede?
Boss nerede?
Ne eldiven burada demedim mi ya?
Hayır ben mi dedim? Hayır eldiven demedim. Lester burada dedim. Eldiven aramamız lazım. Biz bu odalara girmedik mi?
<laughs>
Girdik her yere. Ben eldiven gör.
Sadece buldum.
Eldiven buradaymış.
Sadece kafamda eldiven var ya, eldiven nerede diyor diye düşünüyorum.
<laughs> Boss burada mısın boss? Kafana atlamayayım lütfen.
Hayır, boss burada değil. Boss yukarıda geziyor.
Bence artık her şeyi topladık. Hızlı bir şekilde gidip hangisiydi? T.
T T T T T.
T'yi aldım.
En son T'ye karar verdik arkadaşlar. Çünkü onda bayıldı.
Aynen onda bayılmıştı. Tamam güzel.
Evet.
Hemen uyku ilacı kattık minik <laughs> kirpimize.
Kirpimizi aynen.
Yakınlardalar, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa, kaç.
Nerede? Ha burada. Ay, ikisi de arkamda. Gelme.
Aa, kaç.
Gelme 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 gelme.
İnanmıyorum, bu kapı açık değil mi? Ay nasıl çıktık ya?
Tamam. Buraya kadar geliyor mu?
Açılmaz.
Buraya. Ah, hayır geliyorlar.
Aa, kaç.
Hala geliyorlar.
Kaç.
Hayır, ben buraya kadar kovaladıklarını bilmiyordum.
Kaç. Kaç.
Ya.
Çık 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 çık.
Hala geliyorlar.
Ya bir de ikiniz birden utanın ya. Çocuk kovalıyorsunuz çocuk.
<laughs>
Alt tarafı bir çocuk kovalıyorsunuz. Bu ne? Ayrıca ora bizim evimiz, tamam mı?
Bunlar var ya bir senedir bizim evimizdeler arkadaşlar. Bıkmadılar, usanmadılar, bir senedir bizim evimizdeler.
Hayır, bu anne baba nasıl anne baba?
Bir senedir tatilde onlar da.
<laughs> Gelmiyorlar.
Çocuğunuz ne hallerde? Kirpi bayıltıyoruz burada. Vahşi doğayla savaşıyoruz.
<laughs> Ve bu vahşi insanlarla savaşıyorsun.
Artık görme yani oradan da beni. Normalde dibinden göremez, nerelerden görüyor.
<laughs> Aynen öyle ya.
Koydum. Kirpi çık artık şunu ye.
Kirpicik. Evet hadi.
Saldırırsan çok korkarım.
Hadi ye. Buna saldırmaz artık.
Aynen. Bunda uyumuştun.
Heh.
Uyu tekrar.
Evet hadi.
Birazcık uyku. Seni çam ağacına çevireceğiz.
Aynen.
Tamam. Eldivenimiz var mı?
Yaşasın. Eldiven elimizde var mıydı?
Elimizde. Elimizde eldiven var bence.
Uzat bakayım elini.
Da! Aldım. Çok güzel.
Heh, eldiven var mı?
Hemen gidip çam ağacıyla bence bunu değiştirmemiz lazım ama boss orada. Boss git. Git boss.
Boss bence de git ya.
İkisi de burada. O buraya gel. Hayır, o dışarı çıkıyor.
Spreyi de demek ki bu şeylerini yeşil yapmak için kullanacağız.
Aynen.
Ağaç olsun diye.
Baksana çam ağacına benziyor. Giriyorum.
Gir.
Girdim. Nereden gördün?
Aa!
Nereden gördün?
Ya bence de nereden gördün ya? Bir sal artık ya.
Normalde göremezler.
Bir sal ya.
Normalde göremezsin. Destur diyor. Boss olan de.
Lester.
Ha, boss olan. Neredesin? Boss neredesin?
Boss da gördü. Çık çık çık.
Boss, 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 boss.
Çık çık artık ya. Nasıl yakalandın ya? Aa!
Bu bölüm bizi mahvetti, mahvetti. Tekrar deniyoruz hemen. Her şeyi toplayıp geliyoruz hemen.
<laughs>
Tüm malzemeleri topladık arkadaşlar. Bence artık bunu değiştirme zamanı.
Çabuk çabuk çabuk.
Değiştirebiliyor muyum? Çok güzel değiştirdim.
Çabuk. Boya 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 boya.
Boyayabiliyor. Aa, önce süsleyeceğim sanırım. Süsle.
Tam süsle, süsledikten sonra boya.
Boya, boya.
Boya lütfen çabuk.
Ama burada şey vardı. Tuvalet kağıdı falan vardı. Onlar gitti.
Onlar anlamaz, boş ver.
Bence yine fark edecekler. Bir şey söyleyeyim mi? Yine fark edecekler. Yine yapamadık.
Ya hayır ya.
Kirpi. Ha, bunu bayıltmıştık. <laughs>
<laughs> Kirpiye söyleniyor. Kirpi yok ki.
Bilmiyorum. Bence oraya tuvalet kağıdı falan takmamız lazımdı. Ayakkabı takmamız lazımdı. Şu an yine yapamadık diye düşünüyorum. Başladı.
Ayakkabı nerede ya? Oo, aferin, çok güzel süslemişsin burayı dedi.
Anlamadılar. <laughs> Bu sefer beğendi.
Lester, aferin, çok beğendim diyor bak.
Saf olan fark edecek bence. Fark edeceksin mi? Fark edeceksin mi?
Aa, evet diyor, çok güzel süsledim diyor.
Çaktırmıyor. Şimdi kirpinin size dikenleri batsın da görün. Bak uyandı.
Aha, uyandı.
<laughs>
Vaa, alın size. Beni Noel ağacı yaparsınız, görürsünüz siz dedi.
Tamam, çok güzel dikenler battı. O zaten küçüktü, yarısı da yerin altına gitmiş.
Çökmüş artık, beni bırak falan diyor.
Çok güzel bir şaka yaptık arkadaşlar. Bunun bir bölümü daha var. Kaçırmamak için tam şu anda bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada bir video var.
Burada da bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.